Herkese merhaba. Son yıllarda gerek dünyada gerek ülkemizde bir minimalizm akımı var biliyorsunuz. İnsanlar artık daha sade bir yaşamı tercih ediyor. Bence de bu gerekli. Çünkü daha yaşanılası bir dünya için daha az çöp çıkartacak bir yaşam tarzını benimsememiz gerekiyor. İnsanlar evlerindeki işlevsiz eşyaları çıkarıyorlar, gardıroplarındaki giymedikleri kıyafetleri sadeleştiriyorlar. Mutfaklarındaki kullanmadıkları kapkacakları çıkarıyorlar. Böylece daha ferah, daha sade, daha yaşanılası bir ortam oluşturuyorlar kendilerine. Ben de her şeyde olduğu gibi bu minimalizme, sadeleşmeye de kendimizden başlamamız gerektiğini düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde bir post paylaşmıştım Instagram hesabımda. Bu arada Instagram hesabım Parla Aydeniz, takip etmek isterseniz eğer. Postta şöyle diyordu: kendinden başla, sevmeye, dua etmeye, değer vermeye kendinden başla. Minimalizme, sadeleşmeye de kendinden başla diyorum ben. Şöyle ki zihnimizdeki gereksiz, geçmişteki yaşadığımız olumsuz duyguları, negatiflikleri zihnimizden atarak işe başlayabiliriz mesela. Zihnimiz karışık olduğu zaman biliyorsunuz gereksiz alışverişler yapabiliyoruz. Olumsuz ya da yanlış ilişkileri hayatımıza çekebiliyoruz. O yüzden zihnimizi sadeleştirmeye başlayarak, zihnimizi sadeleştirerek başlayabiliriz işe. Geçtiğimiz günlerde geçmiş temizleme meditasyonu çekmiştim video olarak. Onu yapabiliriz mesela. O bize iyi gelecektir, zihnimizi rahatlatacaktır. Aynı zamanda bedende de bir takım sadeleşmeye gidilebilir. Fazla kilolarımız varsa bunlardan kurtulabiliriz. Yağlardan, vücudumuzdaki fazla yağlardan bedenimizi arındırabiliriz. Yoga akışlarının bir tanesinde şöyle bir şey söylenmişti. Geçmişteki negatif duygular bizim kalçalarımızda birikiyor. O yüzden kalça açma egzersizleri, kalça açma akışları yaptırılır yogada. Yani negatif duygular sadece zihnimizde kalmıyor, aynı zamanda bedenimizde de depolanıyor demek ki. Bunu da zihnen ve bedenen sadeleşerek arındırabileceğimizi umuyorum. Bunun için de güzel bir 7-11 metotları var. Onları da sizinle paylaşayım. 11 ile 7 arası yemek yiyoruz sadece. 11'e kadar herhangi bir şey yemiyoruz ve 7'den sonra da herhangi bir şey yemiyoruz. 7-11'in bir tanesi bu. Diğeri 11 ile 7 arasında uykuda oluyoruz. Biliyorsunuz bizim hücrelerimizin ve iç organlarımızın kendini onarması 11 ile 3 arası diyor uzmanlar. O saatlerde yatakta olmamız, uykuda olmamız öneriliyor. O yüzden daha erken kalkabiliriz belki ama 11'de yatakta olmamız, uykuda olmamız gerekiyor.
Diğer 7-11'de nefes. 7'ye kadar nefes alıp 11'e kadar veriyoruz. Bunu da günde 11 kere yaparsak hem sabah hem akşam olursa çok daha iyi olur ya da en azından bir tanesini seçersek. Bu da bize hem zihnen hem bedenen çok daha ferahlatacaktır. Bedenimize daha fazla oksijen girdiği için yağ yakımı fazlalaşacaktır. Aynı zamanda zihnimize de daha fazla, beynimize de daha fazla oksijen girdiği için zihinsel olarak da daha rahatlayacağımızı düşünüyorum. Bu arada abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenin, paylaşın, yorum yapın. Bu arada yeni de bir slogan buldum. Parlayla kalın, ışığınız hep parlasın. Herkese sevgiler.